180 FPS hop.
Dur kazanın içine bir tane taret koyacağım dur.
180.
Ya olmadı ya.
Sivir buff yemiş biliyor musun? Q'su buff yedi Sivir'in.
Biliyorum.
Thresh nerf yedi.
Peki ateş nasıl ediyor?
Abi şşş.
Ne zaman kapanacak bunun Q'su? Sen yanında olmadığın zaman.
Yardım et de Bulut Garen yardım etmiyor ki.
Emre, Emre, Emre. Ama sen buraya şey koymasaydın keşke, yoksa çalabilir.
Hayır abi tanklıyor taret.
Uğramış.
Evet, taret tankı.
Ay ben tanklıyorum.
Salak.
Şu taretini çek. Gözünü seveyim.
Öldü zaten.
Tamam.
İlk fail'ımı yaptım.
Tutturamadın mı?
Evet, bundan sonra yok.
Smite.
Oha bak Q'yu görüyor musun abi?
Öldü. Hayır, oynayamadan öldü.
Aa Lissandra ZX'de. Aa.
Ali gel şunu keselim gel.
Abi Lissandra da beni counterlıyor.
Counter'lar tabi. Seni en güzel counter'layan Syndra abi. Ve ormanlara atıyor şeylerini. <gasps> Ah be, ucundan döndü.
Pikselle kaçtı lan.
Pikselle bile değil abi. Mikronla kaçtı.
Ya sen hayvanımsı koyuyorsun ya.
Çünkü adamlar
Gerek kalmadı herhalde bana.
<laughs> aynen sen git jungle'da takıl. Abi bilgisayar ötüyor.
Nasıl görüyorlar? Ward mı var burada? Abi koydu yine.
Artık var.
<laughs> Artık var.
Hadi be.
Selam canım, ben amcanım.
Niye yapmadın onu?
Gel bakayım. <laughs>
Yapamaz. Farm kaçırdım, gördün mü? Artık Ezreal'ın ultisine E atabileceğim.
Abi yalnız Heimer'ın Q'sunu geliştirdikçe süre boyunca ikişer ikişer kule alıyor.
Yani.
Çok hoş bir şey o. Abi ben Heimer'ı çok sevdim ya. Çok sevdim ben bu Heimer'ı.
Anladık abicim, seviyorsun.
Anladın mı? Anladın.
İlk gank'im sana.
Ha.
Ama çok kötü pushlamışsın maalesef.
Lan
Yok
Kim, bana mı?
Nami alaydım ben keşke.
abi gelmiyor ya. Benim durumum iyi.
Nami atladık da.
Daha çok ihtiyacı olan bak Garen var mesela. Bak.
Aynen, Garen fitliyor.
Abi Garen'e bakar mısın? Ne yaptığını görüyor musun?
Ha, tamam gidiyorum.
Ölmez Garen. Garen ölmez.
Garen'in metaneti var. Abi üstünde ne var Garen'in öyle?
Abi metaneti var da bir yere kadar o. Yasuo var.
Solo tapa bariyer alanları anlamıyorum bak. Ciddiyim anlamıyorum.
Ne?
Sol tapa bariyer alanları.
Anlamıyorum ben de onları ya. Niçin bariyer alırlar ki?
Bence abi dive girecek karşı solo top diye.
Abi bu arada abi bir şey diyeceğim.
Oha.
Zamana.
Önceki... Abi!
Anne. Oh, geç attın ama. Abi bu AD mi vuruyor abi? Bana çok vurdu bu.
Tamam buga girdi taretim.
Nami canını fullüyor yalnız ya.
Aynen abi, manası da bitmiyor.
Ama bir azaldı bana şu an.
Ah kaçırdım. Üf, abi.
Bak gel gel gel. Of süper aldık.
Aynen sen tutmasaydın farm kaçırıyordu.
Ah kaçtı o. Şu kaçtı. Şu kaçtı abi.
Kaçmadı bence.
Ha, kaçtı mı? Kaçmadı.
Hayır. Abi Nami iyileştiriyor.
Abi onu bir ara geçmişti ya.
Harbiden Nami nasıl hayvanımsı can.
Koydu mu? Aa.
70-70 iyileştiriyor. Burada abi vardı.
Ha, buraya attı en son.
Biliyorum şaka yapıyorum. Sadece ufak çaplı bir kalp krizi geçirdi diyor.
Garen AFK.
Abi. Za. Anne.
Garen AFK mı?
Abi. Abi. What? Alamam. Aldın. Onu da alırsın.
Mana
Alırsın.
gel la buraya.
<laughs> AD ile mi girdin? AD ürünleriyle mi girdin?
<laughs> Yo, AD kasayım mı lan? O 2 ADC oynayalım mı böyle?
Ama farm yapamayız. Böyle.
Tamam farm yapmayacağım zaten. AD gideceğim bildiğin.
Tamam git. Ama tank AD'ye git.
Tank AD yapacağım.
Tamam abi şey yap. Arkadaki, öndekileri ben alayım, arkadakileri sen al.
Bak Garen AFK ya.
Hayır farm kasmayalım, siktir et.
Tamam.
Ben farm kasmam, sen kas.
Abi Doğar solo da takıl bak. Yasuo kasmasın abi.
İlk statik alırım ben. Sorun olmaz sonra.
Şu kırmızıyı almadan gidemem.
O W mu Emre attın? Hayır. Törat'ın şeysiymiş.
Törat.
Törat.
Abi jungle nerede?
Bak başkanım tarıyorlar bak.
Amumu AFK galiba ya. Ha, Garen geldi.
<laughs> Amumu.
Ben başta mı oluyorum şimdi?
Amumu şu an kasmaya çalışıyor. Altı olana kadar gank atacağımı sanmıyorum.
Çünkü ihtiyacı yok baksana. Nereye gank gelmesi lazım ki?
Za.
Amumu sana gank atamaz zaten kolay kolay.
Aa amu bende.
Sen turretların orada durursan. Ha geldi Amumu.
Abi gank atanlara <laughs> zaten ben...
Amumu daha 3 level arkadaşlar.
Abi bence statik kasmayın.
Bende 4.
Abi ilk statik kasayım ki süper damage'imiz olsun beraber. Sonra direkt tank gideceğim.
Abi ama statik zor kasılan bir item.
Yok.
Hayır abi 2 en kolayı o.
Hayır abi ama yani tamamlaması zor early'de. Onu 10. 8. dakikada falan tamamlıyorsun.
Zaten 7.
Ben statik diyorum, sen stun diyorsun, ne alaka?
dakikadayız biz.
Statik diyorum işte.
Demek. Oh doğaççığım gelmiş.
Bak kime dalıyorlar salaklar ya.
Onu da alırız be oğlum.
Abi Lissandra basarsa ben pek bir şey yapamam.
Neyse o bak onu sana bıraktım. Genginin ödülünü al diye. Yoksa attığım fail bir Q'dan ibaret değil her şey.
Abi eskiden hani o yapışık barlar vardı ya.
Hangi yapışık?
<laughs> Ama bu 3 level yalnız abi.
Aynen. Bilmiyor, bilmiyor.
Aynen abi, Amumu fitledi.
Var salak.
Kuleyi çabuk alalım da statik çabuk çık.
Abi bot lane'e gidiyor yalnız ama o.
Gelsin.
Amumu gelsin alırız abi.
Belli etmeyeceğim ben fazla var.
Sağ X'te.
Mana. Za.
<laughs> Al artık lan.
Abi ölmedi. Ha ölmüş tamam.
Bak ben ölmeyeceğim. <laughs> Ölmedim ya.
Abi bana daldı ki.
Dur şunu alayım ben. Oo, alayım şunu.
Thresh'ten nerfledi. Pasifi 8 saniye.
Evet. Kötü oldu abi ya.
Aynen 15 saniye daha havalıydı. Abi onu ben yapacaktım.
Abi hiçbir şey değişmiyor.
Gel buraya. AFK adam.
Burada ward var mı acaba? Yok.
At bir. Ah yanlışlıkla W'ye bastım kalkan için. Ah. Ah! Miss. I missed. Ben basit ataklarımla tararım, döverim onları. Benim zihniyet bitti, git sen zihniyet at kanka. Abi öldük.
Abi biz burada saatlerce takılıyoruz yani Lissandra'nın kulesinin altında. Yani bebekler gibi oynaşıyoruz burada kulece.
Oy. Gel. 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 Abi manam bitti.
Oo, eyle geçebiliyor muydu onunla? Ah be.
Neye eyle geçirebiliyor muyum?
Ben sadece flash biliyordum lan ona. Neyse.
Abi bak öldük dedim ben ama. Neyse Ezreal'ın geri kaldığı farm yeter bana. Ezreal'ın 20 farm önünde.
Counter jungle atarken.
Abi şu kostümünü yerim senin.
Benim mi?
Hayır şunun. <laughs> Baksana şu krom Rammus'a. <laughs> Ne tatlı.
O abi yalnız ay splash ne deniyor ya? Şu sadece Hero'nun görünümü değil.
Doğaçtan efsane Kang.
Sadece Hero'nu görebildiği mi?
Ay sadece Hero'nun yani splash'ı değişmeden, rework gelmeden sadece oyundaki görüntüsü değişti. Ne deniyordu ona?
Splash art.
Ha, rework. Yine rework deniyor ona.
Hayır abi.
Abi rework ama skill'leri falan değişince olmuyor mu?
Abi
Sadece resim mi diyorsun?
Ay oyundaki görünümü diyorum.
işte o rework oluyor
Oyundaki görünüm.
Evet.
Emre.
Abi ama skill'leri değişince sadece rework olmuyor muydu ya?
Hayır Emre. Uhu.
Oo!
Ah boş.
Artık Lissandra'yı iyice sıkıştıracağım ben, bana ne?
Oh. Oha, tutuşturu gördün mü?
Ben attım tuşturu.
Abi gördün mü, çok havalı. Sen nereye gidiyorsun?
Alırsın değil mi onu?
Alırız ya. Gel buraya. Gel.
Yalnız minyonlara bir şey oluyor ya. Ay, kuleli tarete bir şey oluyor.
Gördün mü yaptığım şeyi?
Ha.
Abi. Nami. Acı çekerek ölmesini izledim böyle. Oradaki şey ilerliyor böyle tek tek tek. Hani bir an ölmedi diye çok korktum. Ah çok acıktım ben.
Oo, koydu. AP mi kasıyor?
Kasıyordur herhalde, ne bileyim. Hayır, ADP diyor.
Oh my god. Onun hizasından durmasayım.
Aha! Oo, double!
Vay.
<laughs>
Vay. Turretlar mı aldı Emre?
Öleceğiz.
Evet abi, her zamanki gibi.
<laughs> Öldü.
O Zhonya'yı şimdiden alabiliyorum, çok hoş.
Zionya.
Zayıfsın.
Zionya. Çek. Abi skill atın.
Ya her boku attılar ya.
Sonradan attınız ama.
Canım biraz daha da olsun.
<laughs> Dua et. <laughs> Chrome Rammus.
Ben şurada duracağım.
Oo.
Abi bence Rammus en iğrenç hero'lardan biri değil.
Hayır abi, bence çok pro güzel.
Lan! <laughs> Ne bukluydu ya.
Buk mu? Çok heyecanlandım be gülüm. Geç bastım. Za. Abi niye bana skill çarpmıyor E açtığımda? <clears throat> Anam. Biri gelmiş. <clears throat> Hop. Şuraya Q at. Sesim kısıldı.
Ha.
<laughs>
Keşke dodge'lasaydım. Abi gülmekten hiçbir şey çekemedim. Bir şey sorabilir miyim? Yasuo'nun ultisi nerf mi yedi?
Ya abi Yasuo'nun nerf'ünü görmedim ama bilmiyorum.
Yasuo'nun kalkanı nerflemişti en son. Statik kastım ha bu arada.
Abi bug'a giriyor ya. Benim taretler ateş etmiyor böyle bazen. Neden?
Emrecik menzilde değildir, anladın?
Hayır abi, menzilden değil. Şey, minyona nişan alıyor böyle ateş eder gibi yapıyor, böyle patlama işaret çıkıyor, böyle hareket ediyor da ateşi gözükmüyor ve hasar koymuyor. Böyle bir şey.
Kafa taş düzelir. Bunu yapmanın sebebi neydi?
Bak ya bak. Hemen gördüler havada. Nami şeyden daha çok koyuyor abi. Aha kalkan. Sıra sana da gelecek. Hop rif.
Bence kuleye nerf geldi ya.
Abi görüyor musun statik support'u? Daha iyi oluyor ya.
Aynen abi.
Aşağı sürükleyin onu, aşağı sürükleyin.
Aşağı sürüklemek nedir be?
Sen gel gel.
Biz bot otoban yapıyoruz beyler.
Oyun bitti burada.
Lan cana bak! Cana bak!
Bakayım.
Taret! Lan!
1 milyon. Gözünü seveyim ya. Sana bak.
Oo. Ben bir de gidiyorum. Selamünaleyküm gençler. Alın o kuleyi.
Dur dur çıkma çıkma çıkma.
Ay.
Alın kuleyi kaz. Belki gel bota, biz bottan kill alalım.
Ben de dönüyorum, ben de dönüyorum. Bana ne? Dur.
Tüh al.
Dönüyorum işte bak.
Hadi be, kafa atacaktım.
Dönüyor.
Bitti.
Gel Nami gel. Nami farm.
Oo dur gel gel şunları kes ya. Farm.
Bunu büyük sen al. Ha geldi. Bakmıyor şu an.
<laughs>
Ben buraya duvar koydum yine bir tane. Fortress.
Terapin kanka.
Ebe.
Hı.
Terapin kanka.
Sen Thresh mi oynuyordun?
Thresh AD kasıyorum sen.
Belki bunu sen alsana.
Niye lan? Tamam.
Sevaptır.
Sevaptı.
Emre ne counterladı be. Oo, koşun. Lan ne yapacağım karar veremedim. Ya buraya basın.
Tamam alırsınız diğerlerini.
Emre teşekkür ederim. Anahtar da yoktu. Kapıyı şey yapa yapa açtık.
Furkan yok muydu?
Uyumuş. Bak bak Furkan burada uyumuş.
<laughs>
Emre. Emre YouTube.
Gel.
Emre. Emre akşam YouTube'dan izlersin kanka.
<laughs>
Bak uyumuş bak. iPad yere atmışım lan. Mesaj geldi ona bak. Face.
Sakın Berke, sakın. Sakın. Göt ya.
Doğaç kalkan vereyim mi sana? Oo kalkana bak.
O prosun kanka ya.
Doğa Berke
Bak support'a kastığım item nasıl?
Uf.
Al kendini öl. Salak.
Kapıyı aç.
E atacağı yeri tahmin ederekten yaptım onu ben.
koşu yoluna atıyor adam.
Gel. Lan Ezreal.
Ya abi tıklayamıyorum.
Evet abi.
Minyona başta tak atıyor ikide bir. Abi buraya gelin, buraya gelin.
Oo. Siz takılın orada. ADC fight girin tabi.
<laughs> Ben alacaktım onu ya.
Doğaç tıkla.
Za. Onu düşündük yavrucum biz. Zıplatamazsa.
Dört gir.
Tövbe estağfurullah.
Oh yeah.
<laughs> Ya, trollemeden bıktım.
Abi bak bir şey diyeceğim yalnız.
Ben öldüm, adam flash attı girdi almaya çalışıyor.
Aldı mı peki?
O ibne dedi sana, bence bunun altında kalma.
Aldım.
Beyler ben otoban yapıyorum orada.
Abi niye son maçlarımız böyle hep easy oluyor?
Çünkü ben oynuyorum.
<laughs> Önceki iki maçta da sen varsın değil mi Ali?
Önceki iki maçınız easy değil ki abi. Ama bana geliyor. Bak şimdi.
Abi yalnız <laughs> bu kadar tatlı bir yürüyüş başka hiçbir hero'da yok ya.
Var abi.
<laughs> Kimde?
Ne bileyim ben, birinde vardır.
O zaman araştır bana laf atacağını istersen.
<laughs> Ultiyi counterladım. Anne, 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 anne,
<laughs> Yine aldım.
Ya Allah'ım ya oğlum kasmam lazım, göt müsün?
anne.
Gel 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 tıkla hadi gel tıkla şimdi. Drake alacağız gel.
Oh.
Sikeyim grade'ini.
Hadi gel. Aa.
Oh, koydular bana, çaktılar resmen.
Hoppa.
Yasuo ne fail lan?
O kadar tanklıyorum lan.
Sadece beni öldürdü ya. <laughs> Lan Heimer sen niye oraya tarıt marıt koymadın?
İnsafsızlar amına.
Tarıt.
Turat.
Emre neden tarıt koymadın?
Abi ben ölüyorum yalnız ha. Bana daldılar fark ettiyseniz ilk.
Hayır abi, ilk bana daldılar.
Tamam o zaman ikinci daldılar, ne diyeyim yani.
Bir şey deme.
O zaman sen de bir şey.
Bana daldılar de. İlk bana daldılar benim bahane.
İyi abi.
Oyala oyala geliyorum.
Niye? <laughs> Öne doğru.
Geldim. Tamam şimdi kaç, geldim. Oh.
Şimdi Rammus topu da geliyor.
Geldim. Aha geldi.
Geliyorum.
Keşke E bassaydım.
Koş koş Doğaç koş.
Af ultime kaç saniye?
Koş koş.
Ne bileyim ben kaç saniye işte. Gel. Gel bebeğim.
Tamam fazla kovalam.
Doğaç birini tauntla artık.
Ne koyuyorlar ya?
Bak şimdi bak ne yapacağım. Bunu çek.
Çek. Çeksene. Sen çek.
Amına koyayım seni ya.
Vallahi çok güzel.
Sen oynama böyle şeyler ya. Al.
Lan süper oynuyor.
Ya ne zaman bir zaman tutturduğunu görmedim ya.
Oo. Abi lane'de çok efsane tutturur.
Ha tamam.
Anne bu bana geliyor.
<laughs> Taretim alıyor. <laughs> Taretim aldı.
Abi bunun yetenek engelleme skill yerine W'ye basıp duruyor.
Abi taretimi aldı.
Ne koydum be. Abi ekran kilitlenmesin artık.
Bence geri çekilin. Al kuleyi.
Abi kastı oyun. FPS de kötü. 60.
Gezerim ben gezerim. Ormanlarda gezerim. Ama Sihirdar Vadisi bana hoş gözükmez. Bu nasıl bir haritadır?
Aa mavi var.
Büyü hasarı kasayım mı lan biraz da?
Kasma abi.
Ne. It's nine kanka.
Bak taret koyarak.
Başkanım tarıyorlar. Dur dur tarıyor.
Aa 5 kişiler ya.
Penta işte.
He? Siz kaç kişisiniz? 3.
Garen AFK.
Yo değil. Bak.
Bak.
Bak abi adam bekliyor.
Bak yeni geldi.
Ben yürürüm, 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 yürürüm.
Adam tuvalete gitti.
Ah ah.
Pusuya pusuya geleceğiniz, pusuya geleceğiniz.
Barona yapıyormuş gibi yapalım mı? Barona yapıyormuş gibi yapma.
Aa bak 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 bak.
<laughs> Tavuk musun lan?
Ne eşin var orada.
Leşin mi?
<laughs>
Lissandra ile eşin diyorum KB.
<laughs> Leşin dedi adam. Anne.
Bu neydi?
Ay!
Kaç. Kaç. Sağa kandırladım. Hadi koşun. Yolo yolo. Anam öldüm. Za ölmedim. Ölmedim. Öl.
Kalkana cooldown vardı ki.
O kadar ya tankladım.
<laughs>
Vur şuna basit. Double kill.
Bah!
Thresh double.
Hayır! Abi geri geri geri.
<laughs>
Vur bir tane vursan sen de.
Hadi be. Menzili daha fazla.
Yaz abi. Çok etkili bak bu oyuna.
ADC mekanikleri.
Zevkli oluyor bak.
ADC mekanikleri.
Abi Garen çok işe yaradı bu team fight'a ya. Ne güzel tankladı.
<laughs>
<laughs> Garen efsane tank abi ya.
Dur.
Abi Garen damage yemiyor ya. Baksana topta canı full.
Falan yok yalnız ha.
Adam TF'den çıktı hala canı full ya, ben öyle.
Pasifi mi sence bu? Yoksa TF'ye katılmaması mı?
O ölecek şimdi o. Tıkla.
Abi senden daha çok tankiyim biliyorsun belki.
Tıkla. Oo. Git buradan.
Az ötede yaşa.
Sana bir tane taret hediye.
<laughs> Manamız bitiyor ya.
<laughs> Abi bak Garen Teamfight'e katıldığı için ölüyor.
Manamız bitiyor.
Çıkın la.
Abi Garen Teamfight'a katıldığı için canı biraz azalmış, kusura bakmayın.
Aynen Garen pro olduğu için hiç can azalmıyordu, azalmış. Aa gel. Aa aldı lan, çaldı, yemin ediyorum çaldı.
Mesela.
Ward bitiyor beyler, ward bitiyor.
Ha Sivir <laughs> Ali bilmiyorum seni, kusura bakma. <laughs> Oyunda kim olduğunu bilmiyordum.
Oha Emre.
Abi hiç sezdirmiyorsun bana kişiliğini. Sezdir. Bak şimdi proluk yapacağım.
Sen beni ne sanıyordun?
Ali.
Hayır şey olarak. Oyunda. Hadi koşun.
Bak kime girdim abi. İnsan hiç.
Al artık onu.
<laughs>
<laughs> Garen havada kaldı. Garen öldü.
Ölüyor abi.
Garen'in neden bariyer attığını anladım.
<laughs> Sol topa bariyeri ikiye almış bak.
<laughs> Aynen adam. Şu ana kadar tüm ölümlerinden bariyerle kaçtı.
Şansına.
Bitir bitir.
Abi bence de bariyer. Abi dur bir dakika dur. <laughs> Ay fırlayamadım.
Kaçtım.
<laughs> Sivri tuttu.
Beni nasıl tuttun lan bu? Öldüler yine.
Gelin gelin bana dalın ha. Mallara bakın ya.
<laughs> Abi bu kadar OP olabilir miyiz ya?
Abi oyun kasıyor o kadar o base. Ben base atıyorum.
Base tutalım. Base niye atmıyorsun hadi öylece duruyor.
Aa base yapmıyorum ben. Abi kar şeysi Sivir daha güzel. Hani havada dönüyor elindeki. Turret'lara bak şimdi. Belki support itemi kasıyorum.
Aynen kanka, support'ım ben. Bakmayın böyle kastım.
Ben kasıyorum abi, ben hani şu White Turtle'ın çıktığında.
Mavi almana izin veremem.
Neden? Allah, hasta mısın ya?
Berke item'a bak.
Ya niye yani niye?
Berke item'a bak.
Bana ne?
Abi bence yaptıklarının her zaman
Amaç.
Counter'la counter'la bırak. Counter'la bırak.
İyi bak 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 al al <laughs> bak bak bak.
<laughs> Ne yapıyorum ben?
Bak gidip alırsın yaratığı, hadi koş.
Böğrüm ağrıyor diyor.
Yaratık kaldı orada bak.
Berke bak item'a.
Za farmı
Berke bana bak.
Bakayım item'ına. <laughs> Almış vallahi.
Aa gel gel gel.
neyi almış?
Ah o tek attım ha.
Emre çek. Ay Berke.
Çektim bak. Oo <laughs> demek.
Aa.
Aa beyler, etrafta ölen her minyon için 3 gold.
Hadi koşun.
Hadi koşun.
<laughs>
Allah. Baba o item'ın işine bak.
Ben tankladım beyler.
Abi bu kadar keyif.
<laughs> Abi
<laughs> Abi bu ne kadar bir atak.
Za. Za. <laughs> Emre fail.
<laughs> kurtuldun ha.
<laughs> O hala hayat.
<laughs> Oha, Ponçeli nasıl lan? Ben de kuleye aldı sandım.
<laughs>
Hadi be giremedim.
Gelin gelin Nami Nami.
Beyler 30 saniye bekleyin. Penta penta verin.
Tanklıyorum abi. Tamam şaka yap.
Tankladıktan sonra mı şaka yaptım?
Yaparım. <laughs> Ölüm gecede. <laughs>
Öldün mü? Berke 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 Berke.
Ha, evet.
Öldün mü? Niye öldün? Dur dur.
Abi kaos bir şey var mı ya?
Hadi koşun.
Bak. Hayır, tam ultiyi açmıştım.
Za.
Ne nooblar ya.
Beyler bu videoydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bey.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Artık video koyayım artık ya. Artık video koyayım artık. Türkçesi duyarsak keser.